Selamünaleyküm. Evet, e, yine sizle beraberiz. Demiştim daha önce de size duayı anlatacağım, duanın gücünü anlatacağım. Yani benim videolarımı parça parça izlerseniz size duanı, duanın gücünü ve nasıl dua etmesini gerektiğini az çok e, böyle aralara soğuşturdum. Şimdi bugün de e, Konya Ladik'teyim. Ladik'te e, Ladikli Ahmet Efendi var. Onun kabrini ziyaret etmeyi kaç zaman niyetlendim. Bir dört beş sene daha fazla oldu. Ama Allah bugün nasip etti. Bugün geldik. Bugün kabrinin başındayız. Ladikli Ahmet Efendi bir hak dostu, bir Allah dostu. Bizzat e, bin sekiz yüzlü yılların sonu ve bin dokuz yüzlü yılların başlarında yaşamış biri. Bir üstattan okumadım, yol nedir, erkan nedir, ilmi zahir okumadım. Kalpteki bürhan nedir, ey beni yaratan hüdam, cümle bilgi sendendir. Aşk Resul düştü kalbe, hem yangınlık ten, tendedir, sıdk ile seyret cihanı, ibret aşık, aşikardedir. Şimdi eğer Ladik'e yolunuz düşerse, Ladik'e gelirseniz mutlaka bu zatı ziyaret edin. Bu zatın zamanında anlatılır. Nice nice güzel kerametleri vardır. Yani kışın ortasında o zaman sera yok. O zaman e, kışın meyve yetiştirilmiyor. Sebze yetiştirilmiyor. Yani şu an sera var ama o zaman sera yok. Çocuklar etrafına gelir. O an çocuklara mesela kışın tutar yaz meyvesi verirmiş. Yazın da tutar kış meyvesi verirmiş. Yani seranın olmadığı bir zamanda çocuklara böyle ikramda bulunur. Ve çocukları çok severmiş. Çocuklar da onu çok severmiş. Yani daha böyle bildiğim nice nice güzel şeyleri, kerametleri var. Yani böyle hak dostlarının huzuruna geldiğiniz zaman, böyle hak dostlarının yanına geldiğiniz zaman mutlaka mutlaka onların yüzü suyu hürmetine Allah'tan isteyin, dileyin. Tabi kabre girmeden önce kabrin başında, yani daha önce de tavsiye ettiğim gibi on bir İhlas, bir Felak, bir Nas, bir de Fatiha okuyun. Onun ruhuna öyle bağışlayın. Ha, Yasin-i Şerif okuyum, okumayı biliyorsanız okuyun. O daha eftaldır, daha güzeldir. Ama e, dediğim gibi yani burası gerçekten çok çok güzel böyle. Şu an insan huzur solukluyor, huzur huzur hissediyor yani. Ben şu ana kadar iliklerime kadar hissettim burada. Gerçekten çok farklı bir havası var. Yani buraya gelip yaşamanızı isterim yani. Ben bu kadarını beklemiyordum gerçekten. Hani sıradan bir e, türbe ziyareti zannettim ama değil. Gerçekten hissettim yani burada. Size az çok şöyle şimdi kabrini göstereceğim. Az önce size okuduğum e, dörtlük buydu. Yani kabrinin başında yazılmıştı. Yine şurada var e, bir, bir şey yazılmış. Bakın, kainat bir dil vardır. O da besmeledir. Evet.
Besmele gerçekten çok güzel. Hani Bediüzzaman da bildiriyor ya. Hatta İmam Şafii de diyor ya, Kur'an-ı Kerim inmeseydi, sadece Besmele inseydi o bile bu dünya için yeterdi. Yani biz buralara geldiğimizde mutlaka mutlaka Allah rızası için dua edelim. Ee, yalvaralım. Bu, bu mübarek dostların, bu hak dostların yüzü suyu hürmetine isteyelim. Allah gerçekten verir. Ya ben bunu yaşadım, bunu hissettim. Böyle hak dostlarının yani e, şunu diyeyim. Mesela Peygamber Efendimiz ömründe bir defa sabah namazı kaçırmıştır. O sabah namazı da bir savaş esnasında olmuş. Savaş esnasında Hazreti Bilal'i nöbetçi olarak koymuşlar. Hazreti Bilal o savaş yorgunluğuyla e, uyuyakalmış. Bir uyanmış ki güneş ta alnına vuruyor. Ve Peygamberimizi de uyandırmışlar. Peygamberimiz o durumu görünce hemen burayı terk edelim diyor. Çünkü burayı şeytanlar ve, ve kötü cinler basmış diye. Burayı terk edelim. Ve ileriye gidiyorlar. Daha güzel bir yerde sabah namazını cemaatle kılıyorlar. Yani orada Efendimiz şunu diyor. Bir ortam, ortamlar çok önemli, mekanlar çok önemli. Yani böyle yerlere gelip dua etmenin de önemi, anlamı bu. Mesela Kabe'ye gideriz, mesela Peygamberimizin kabrini ziyaret ederiz. Oradaki hava farklı, güzel. Böyle hak dostlarının başında da gerçekten dua etmek güzel. Allah bu hak dostlarının şefaatlerine bizleri nail eylesin. Allah e, vatanımızı, devletimizi, milletimizi bu musibetten ve bütün insanlığı bu musibetten, bu sıkıntıdan tez zamanda kurtarsın inşallah. Rabbim e, onun yolunda şehit olmuş, vatan ve millet için şehit olmuş bütün şehitlerimize de gani gani rahmet eylesin, makamlarını âli eylesin, bizleri de onların şefaatlerine nail eylesin. Videomu şu an burada bitiriyorum. İnşallah yine devamını e, müsait, daha müsait bir yerde çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım.